Videoya başlamadan önce sıralamanın bir önemi olmadığı belirtmek isterim. O yüzden yorumlarda 5 numara 1 numaradan daha korkunç diye yazmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca filmlerin olaylarını ayrıntılı bir şekilde anlatmamı isterseniz bu videonun 1500 beğeni olması yeterli. Korku videosu çeken YouTuber'ların ünlü olmasını sağlayan ve halk tarafından lanetli kabul edilmiş olan Kıbledere Köyü'nü anlatan bu film, hikayesiyle o yıllarda insanları sinemaya çekmişti. Filmin konusu 1986 yılına dayanmaktaydı. Muğla'da cinleri kullanarak define bulmuş bir köyün Stratonikeia kazı alanına yakın Kıbledere köyünde yaşanmış bu cin çarpılma vakası, oradaki dehşetin gerçek görüntüleri, adli kayıtlar, deliller ve dinleyeni şoka sokan eskilere dair sırlarla başlar. Psikiyatrist Ebru Karaduman ve cinci Faruk Akat olarak bilinen cin çıkarma uzmanının aynı anda ilgilendikleri bu vakanın ana kahramanı Kübra Duran isimli genç bir kızdır. Kıbledere köylüsü olan Kübra aynı zamanda Ebru'nun çocukluk arkadaşıdır. Kübra, kına gecesinde aniden cinlerin saldırısına uğramış ve içinde büyüyen çok güçlü ve tehlikeli bir varlığın tehdidi altına girmiştir. Psikiyatrist Ebru, görüntülü olgu sunumu için Kübra'yı incelemeye alıp Cinci Hoca dedikleri kişinin hastalarına yaptıklarını ve sonuçlarını kamera ile kayıt altına almak istemektedir. Psikiyatrist ve hoca birlikte Kübra'nın ailesiyle yaşadığı köy evine giderler. Din ile bilim arasındaki bu çekişme gerçekler ortaya çıktıkça dehşete dönüşmeye başlar. İlk başlarda olaylar çözüme doğru giderken Kıbledere'nin geçmişinde saklı olan ürpertici olaylar ve tuhaf bir şifre ortaya çıkınca herkes için cehennem saatleri başlar. Birbirlerine kalplerini vermiş ve büyük bir aşkla bağlı olan Suat ve Nurcan'ın yaşadıkları köyde sürdükleri mutlu yaşamın üzerine düşen kara gölgenin hikayesini aktarılmaktadır. Herkesin gıpta ile takip ettiği aşklarını artık evlilikle taçlandırma zamanı gelmiştir. Fakat mutlu çiftin bu kararı alması ile başlarına büyük bir bela musallat olur. Tuhaf bir mahluk çevrelerinde açıklaması imkansız olaylara neden olacak ve çiftin tüm yaşamını etkileyecektir. Artık ne yaşamları ne de aşkları eskisi gibi huzur dolu değildir. Çünkü adeta başka bir gezegenden gelmişçesine başlarına musallat olan bu cin onlara rahat vermemektedir. Görünürde sıradan, mutlu bir çift olan Ayla ve kocası Serkan huzur dolu bir hayat sürmektedir. Ayla'nın hayatındaki en büyük travma 11 yaşındayken öteki alemden gelen bir mahlukun musallat olması ile kabus dolu bir 3 gün yaşaması sonucu olmuştur. Ayla'nın en büyük koruyucusu olan muskası ise kayıplara karışmıştır. O günlerden bugünlere en önemli yoldaşı olan muskasını önceki gün kaybettiği için kendisini korumasız ve çaresiz hissetmektedir. Serkan yeni bir muska yazması ve Ayla'yı rahatlatması için bu konularda ismi bilinen İzzet Hoca'yı o akşam eve davet eder. Akşam yakın arkadaşlarım Meltem ve Cem de konuk olarak eve gelir. Ayla'nın yeniden başlayan hayal alemine korku dolu yolculukları ile herkesin aynı gece Ayla ve Serkan'ın evinde yaşayacağı kabus dolu dakikalar, öteki alemden gelen mahlukun kudretini ve zalimliğini herkese gösterecektir.
Hicran ve Adnan çiftinin mutlu evlilikleri 2 yaşındaki çocuklarının kaza sonrasında hayatını yitirmesiyle yıkıma uğrar. İkili artık aynı evde yaşayan iki yabancı gibidir. Tüm bunların üzerine Hicran kısa süre içerisinde esrarengiz olaylar yaşamaya başlar. Hicran bir hocaya görünür ve burada kendisine 41 dikiş adı verilen bir büyü yaptırıldığını öğrenir. Büyülerin en güçlüsü olarak bilinen bu büyü 41 farklı niyetle yapılmaktadır. Genç kadının büyüden kurtulabilmesi için yapan kişiyi bulup 41 niyetten hangisini ettiğini öğrenmesi gerekmektedir. 1989 yılının Ocak ayında gazetelerde bir köyde yaşanan garip olaylar hakkında yayınlanan bazı haberler genç gazeteci HB'nin ilgisini çeker. Köye giden gazeteci oldukça korkmuş ve gergin köylülerden gece köyün çevresinde dolaşan yaratıkların olduğunu, köyün bir şekilde cinler tarafından basıldığını öğrenir. HB birkaç hafta köyde kalır ama olağanüstü bir şey göremeyince kamerasını köydeki bir gence emanet ederek İstanbul'a geri döner. 3 gün sonra ise köyün jandarmaları tarafından gözaltına alınır. Kamerasını emanet ettiği genç de dahil olmak üzere köyden 7 kişi parçalanarak öldürülmüştür. HB ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılır ama bütün eşyaları ormanda terk edilmiş olarak bulunur. Adamın eşyaları bulunsa da kendisi asla bulunamadı. Bu film vizyona girene kadar toplam 4 kere ertelendi. Bazı haber ajansları oyuncuları cinlerin çarptığını söyledi. Bazıları ise sadece reklam amaçlı olduğunu belirtti. Bunun nedeni ise yönetmenin gerçek bir olayı anlattıklarından dolayı cinler tarafından rahatsız edildiklerini kabul etmesi oldu. Üç genç arkadaş cin temalı korku film çekmeye karar verirler. Kendilerine sağlam bir hikaye bulmak isteyen bu üç genç o civarda yaşayan bir mührü vekilin kapısını çalar. Kapıyı çalmalarından itibaren aradıkları korku hikayesinin asıl oyuncuları olacaklarını bilmeden kendi hikayelerinin dehşetini yaşamaya başlarlar. Azem Cin Karası korku türünün meraklısını sevdirecek türden bir film. Hikayesini yaşanmış gerçek bir öyküden esinlenen film Düzce'nin bir dağ köyünde geçiyor. Filme adını veren Azem ise Türkçesi savunucu olarak bilinen ve Arap Yarımadası'nda oldukça yaygın olarak kullanılan eski bir büyüden alıyor. Aileden miras kalan bir evi görmek üzere genç bir çift yola çıkar. Gittikleri evle ilgili hiçbir bilgileri yoktur. Düzce'ye vardıklarında evin düşündükleri gibi olmaması onları da hayal kırıklığına uğratır. Sıradan bir yapı olarak görünen evin kapısı bir kez dahi açılmamıştır. Yine de geceyi evde geçirmeye karar verirler. Ancak evin azem büyüsü altında olduğunun ve kötücül bir varlığı kol gezdiğinden habersizdirler. Kış mevsimi olduğundan köyde hemen hemen kimse yoktur. Bu ıssız köyde genç çift sığındıkları metruk evde şeytani bir varlıkla savaşarak hayatta kalma mücadelesi vereceklerdir.
Polis kayıtlarında Mukadder Yaman vakası olarak geçen ve birbirleriyle alakalı olduğu düşünülen 3 gerçek hikayeden yola çıkan Dabbe 6, uzun süre hafızalardan silinmeyecek gerçek bir Anadolu korku öyküsünü anlatıyor. Doktor Zeren ve kız kardeşi Ayla Yaman, annelerinin bir gece aniden ölmesiyle sarsılırlar. Kriminal ve adli raporlara göre anneleri Mukadder Yaman beyin kanamasıyla ölmüştür. Fakat annesi öldüğü sırada onun yanında olan Ayla bu durumu reddetmektedir. Ona göre annesi ne olduğunu anlayamadığı, çok hızlı hareket eden, kapkara yüzleri olan, bilinmeyen bir dilde konuşan ve devasa kara varlıklar tarafından öldürülmüştür. Olayı inceleyen nörolojistler, Ayla'nın annesinin ölüm anına şahit olduğu için psikolojik bir travma geçirdiğini ve kısa bir sürede bu durumu atlatacağını düşünürler. Ama günler geçtikçe Ayla kişilik değiştirmeye ve söz konusu varlıklar tarafından acılı bir şekilde saldırıya uğramaya başlar. Ayla'yı başka bir aleme götürmeye ve ona işkence ederek annesinin ölümüyle ilgili bir takım sırları göstermeye çalışan bu varlıklar, şeytanın soyundan gelen ve cehenneme ilk girecek olan Cüenna cin kabilesiydi. Durum ciddiyetini arttırınca eski bir psikiyatrist olan Celal Aydilek olaya dahil olur ve Ege'nin Periçalı köyüne uzanarak insanın en eski, en ürpertici sırlarından birini açığa çıkaran habis, cüzdanlı ve lanetli bir korku yolculuğu başlar. Bu filmde gerçek cin görüntülerinin kullanıldığı iddia ediliyor. Bu görüntüler hangi teknikle elde edildi, niye şimdiye kadar haberlerde falan yayınlanmadı onu bilmiyorum. Bir de hikayenin Türk psikiyatri tarihinde önemli yeri olan ve Ceyda T vakası olarak anılan olaylara dayanıldığı söyleniyor. Dilek eşi Ömer ile mutlu ve huzurlu bir hayat sürmektedir. Fakat bir gün Dilek bir rüya görür ve aydınlık sakin günler geçmişte kalır. Her şey Dilek'in bir rüyasıyla başlar. Rüyasında ne olduğunu anlayamadığı belirsiz suretler kulağına şeytana dair bir şeyler fısıldar ve uyandıktan sonra ona normal hayatına musallat olurlar. Ömer bu hayırsız rüyayı geçen gün yaşanan hırsızlık olayına bağlasa da Dilek kendisini daha derin bir girdaba çeken bu cinlere artık iyiden iyiye hissetmeye başlar. Bir süre sonra Dilek'in korkusu şiddete dönüşür ve genç kadının bedenini kontrol altına almaya başlarlar. Çaresiz çift bu konuda uzman olduğu kulaktan kulağa yayılan Belkıs Hoca adındaki bir kadına yardım almak için Bitlis'in yolunu tutar. Liseden arkadaş olan Melek, Burcu, Eda ve Ayla aradan geçen yıllara rağmen birbirlerinden kopmamıştır. Yıllarını birlikte geçirmek isteyen arkadaşlar acı tatlı her anlarında birbirlerinin yanındadırlar. Hepsi yaşantısını yoluna koymuş, mutlu bir yaşam sürmektedir. Hayatlarına Havel girene kadar. Havel, şaman olan bir kadındır. Bir gece Melek, Burcu, Eda ve Ayla tesadüf eseri Havel ile karşılaşır. Bu dört arkadaşın hayatı Havel ile tanıştıktan sonra adeta cehenneme döner. Kimin tarafından edildiği belli olmayan beddua ile hayatları kaosa dönen kızlar başlarına gelenlerle yüzleşmek zorundadırlar. Bir numaraya geçmeden önce kanala abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu içeriği sevdiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bunu belli edebilirsiniz.
Çocukları olmayan bir ailenin son umudu olan köydeki büyücüye gitmeleriyle başlayan bir hikaye. Köyün laneti, köyün güzel kızı Zehra'nın yavuklusu Ali'nin bir gece ansızın askerden kaçıp gelmesiyle başlar. Gizli saklı buluşmalardan sonra hamile kaldığı Ali'nin aslında askerde vurulduğu, yanına gelen varlığın Ali olmadığını öğrenir. Bu durumdan haberi olmayan köylüler Ali'ye ihanet ettiğini düşündükleri için Zehra'yı recem ederek kuyuya atarlar ve bunu yaptıktan sonra tüm köy lanetlenir. Ateşten olanlar öç almak için köydeki tüm çocukların ve köylülerin peşine düşerler. O günden sonra bir daha çocuk sesi veya bebek ağlaması duyulmaz bu köyde. Kızın kuyuya atılmasından sonra kuyunun cinli olduğu düşünüldü. Bundan dolayı köyün adı Cin Kuyusu olarak adlandırıldı. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.